Kütahya Halk Eğitim Merkezi Usta Öğretici Zeynep Şahin. Büyük bir felaket yaşadık. E, tabii hemen bir araya geldik, ne yapabiliriz diyerekten. E, bu çadırları kurduk. Hemen üretime geçtik ve hizmete geçtik. İlk etapta e, evleri yıkılıp da hiç işte kıyafeti olmayan insanlara bir kumaş ayarlayıp pijamalar, işte üstler dikip verdik. Bu konuda tabii ki buradaki depremzedelerden destek aldık. Sağ olsunlar, gönüllü olarak hepsi geldiler. Kısa bir makine bilgisiyle hemen e, adapte oldular. Halk çok memnun. Özellikle tadilat konusunda işte e, şu an ya gelen yardımlar herkese beden uyumu olmuyor. Biz onların bedenlerine uygun hale getiriyoruz. E, bundan dolayı da çok memnunlar. Onun dışında işte artık günlük hayata dönmeye başladılar. Özellikle son bir haftadır benim gözlemlerime göre daha iyiler, daha mutlular. Biz aynen devam ediyoruz eskisi gibi. <laughs>
Medeniyet Tek. Burada ne yapıyoruz? İşte ben iplik kesiyorum, dikeriz. Her yardımı yapmak lazımdır yani. Devletimizden Allah razı olsun, milletimizden Allah razı olsun. Çünkü milletimiz de bize çok yardımcı oldu. Biz ayak, yani çıplak ayaklarına çıktığımızda hiçbir şeyimiz olmadan bize her, her yönde yardımcı olanlar oldu. Yani bizim Türkiye'miz birliktir oğlum. Bu birliğimizi hiç kimse yıkamaz.